Su içeyim ya.
Nasıl içiyorsun amına koydum, yavaş iç la. Üstümüze başımıza yarrağımıza kusacaksın la. Amına koydum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bannerlord serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son nerede kalmıştık? En son Turgyalıların içinden geçmiştik. Sonra döne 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 kendi şehrimize gelmiştik. Kendi şehrimizde durumlar ne şu an? Biraz para akıtalım buraya. Husnu Fulk'u geliştireceğiz abi. Kuşatma atölyesi bitsin. Ondan sonra eğitim alanları falan filan, tahıl ambarı. Burayı geliştir. Pazar yerini geliştir. Sadakat düşüyor ama. Onu çözmemiz lazım. Şimdi bizim köylerimiz, şimdi klan diyelim, tımarlar diyelim. Bizim şehrimize bağlı köyler. Abu Kihih ve Hokka. Abi köylere bak. Abu Kihih ve Hokka. Abu Kihih'e bir gidelim bakalım. Burada bir problem falan var mı? Köyümüzün bir istihdamını arttıralım abi ya. Şimdi neymiş? Haydut üssü. Hadi şunu halledelim. Başarısızlık riski. Ha, yurtsuz Mavia'yı verelim abi. Sana ne verelim? Hadi sana bir kan muhafızı verelim. Hallet gel. Umarım başarılı olur, sen merak etme. Sonra Hokka'ya gidelim. Hüsnü Fulk'ta Tunova var. Oraya bir bakabiliriz dönüşte. Bak sığınaklara bak. Buralara aslında çökmek lazım abi. Şimdi askerleri eğitelim abi. Tamamdır. %30. Abi halleder şanssız ulan ya. Al sana 5 tane bundan, 5 tane bundan. Şunları ver, şunları ver, şunları ver, şunları ver. Katafraktı ver, bunu ver. Keşik ver. Ah. Halleder bunlar. Erzenur'a gidelim. Ondan sonra şu sığınağı halledelim. Oy, bunları al. Bunlar önemli. Bunları aldık. Şimdi ilk sığınağımızı bir temizleyelim diyeceğim. Gündüz oldu. Vah. Hızlı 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 geç. Buraya girelim, alalım. Saldır diyelim. Kan muhafızı. Aynen öyle. Gencolar saldırın. Hemen burayı halledelim. Sonra diğer sığınağa geçiş yapacağız. Var mı burada biri? Bu öldü. Bu düştü. Kalabalıklar ha. Okçuluk yeteneğimizi birazcık geliştirelim ya. Böyle tık tık indirelim bunları.
İndirin onu. Güzel. Ben de bu baba yiğitlerle gideyim. Onu indirip gelecekler zaten. Sağda da bir grup oluyor genelde. Tamam, onu indirdiler. Elimizdeki gönderdiği silah çok uzun abi. Var mı burada biri? Yok. İlerideymiş daha. Bir tane güzel bir kalkan alalım ya. Sırtımızdaki dandik gibi duruyor. Oha. Bunlar da indi. Ölü verdik abi ya. Bir tane kan muhafızımız öldü. O sıkıntı oldu abi. Hızlı hızlı ilerleyelim. Ye kafana şunu. Hadi bakalım. Bu da indi. Güzel. Gel bakayım aslan parçası. Sen kimsin lan? He? Yer mi lan? Gel bakayım. Gel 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 gel. Yat aşağı. Şunları da al. Şunları da al. Buraya girmeyeceğim ya. Sıktı. Sonra bir Husnu Fulk'a gidelim geri. Bakalım durumlar ne? Şimdi kaleye git. Garnizonu yönet. Akıncılar bunları alalım. Asaray genci. Bunları al. Tamam. 140 kişi olduk. Hatta şunları salsak kalsın. Şunları da sal. Var mı başka milletten? Bunlar kalsın abi. Ticaret diyelim. Bunları satalım. Seni de sat. Yemeğimiz falan filan var. Sıkıntı yok. Tamam. Buradan bir Sturge'ye doğru geri gidelim. Savaş alanına doğru. Yani Kuzait sıkıntılıydı ilk katıldığımızda biliyorsunuz. Şimdi biraz topladı ama şu Akkalat var ya, o çok ortada ya. Şunları alalım hemen. Hatta sal ya. Görevi halledip gelecekler. 19 gün, 10 gün. Oo, daha uzun bir süre yoklar. Akkalat hala isyanda. Burayı halletmediler daha. Bizim klan seviyesimiz ne durumda? Daha var. Gidelim savaşmaya abi. Hatta giderken şu Çaykant, Makep buralardan at alalım. Bozkır atı, Bozkır atı. Bunları ver. Çaykant'a gidelim. Bunları geliştir. Gelişecek askerimiz var. Görmüyoruz ya. Ticaret. Bozkır atı, Bozkır atı. Bunları al. Ondan sonra buradan bir Baltakan'da gidelim. Orada atlar dolu. Ticaret dedik, at dedik, Bozkır atı. Karahan bize pahalı gelir ya. Aynen. Plovdiv Kalesi alınıyor şu an. Buradan bir gidelim. Monçuk'a doğru mu gitsek? Monçuk kaç kişi şu an? Abi ben niye ilerleyemiyorum? İlerle şuradan. 626 kişi. Ellen bilmem ne bilmem ne. Gel bakalım canısı.
Oi,
Oy. Sen öldün karşı. 4 ölümü. Ayıptır günahtır be. Bunları al. Tulak boku yemiş. Burası orayı fethedecek büyük ihtimal. Ay. Gözlerden Lacilion. Gel bakalım canısı. Seni yakaladım. Siz öldünüz. 127 kişi. Kanka seni almasak da olur diyeceğim de neyse. Herkes beni takip etsin abi. 2 tane, 3 tane atlısı var. Kolay. Sıkın şunlara. Sıkın gavurlara. Oy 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 oy, nasıl indiriyor, nasıl indiriyor, nasıl indiriyor. Hücum. İndir abi bunları, indir indir indir. İndir bunları. Bunlar kolay lokma. Bunlar indirin abi, indir abi. İndir lavukları. Abi herkes şuraya toplansın bakalım. Toplan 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 toplan. Tutun ok yağmuruna. Tut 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 tut. Ok yağmuruna tut. Hücum. Bu da öldü. Bu da öldü. Nerede abi bu? Tamam, kaç almışız. Sıkıntı yok. Sizler benim tutsamsınız. Hadi bakalım. Oy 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 oy. Al bunları da. Var mı? Gel. Sen de ölüsün. 10 kişi. Sıkıntı yok. 90 kişi kaldık. Sıkıntı. Buradan bir şehre gitmemiz lazım. Üstümüzdeki itemleri satalım. Tiyala gidelim abi. Bu neymiş abi? Bu olur. Bu güzel olur. Bizim paramız niye bu kadar az kaldı ya? Eşim çocuk dünyaya getirmiş. Güzel. İsmini ne yapalım arkadaşlar? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Tek elle verelim bir de. Tamam. Vladiv'i alıyorlar bizimkiler. Vladiv pardon. Cerrahımız da var. Çözmeyi başaramadı. Vay gerizekalı vay. Vay gerizekalı vay. Sat bunları 29.000. Ham bölgesi. Bunları da al. Vladiv'i bana vermeyin de. Eşim Alijin hamileymiş. Hızlıyız. Daha yeni doğurduk. Aslında. Verin la bana. Ver.
Ver abi, bana ver. Şimdi Vladiv sıkıntılı değil mi? Sadakati falan sıkıntılı oranın biraz. Neyse oraya biraz şey verelim. Dinar verelim. Sadakat çok aç. Öncelik buna. Tahıl ambarı. Ondan sonra tahıl ambarı ver. Kuşatma atölyesi. Dur lan. Panayır alanı. Kuşatma kulesi. Oğlum. Tahıl ambarı. Panayır alanı. Kuşatma kulesi. Eğitim alanları. Milis. Hepsini üret abi. Heh. Bir süre de burada bekle. <clears throat> Kaleyi yönet dediğimizde ya da garnizonu şuradan verelim abi. Seviye. Oy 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 oy. Hepsini ver. Kan muhafızları, okçu, keşik, kıdemli öncü, kargıcı, torkudu, atlı, akıncı. Tamam. Bir süre bekleyelim abi. Güvenlik var. Güvenlikte sıkıntı yok. Erzak sıkıntılı abi. İç üretim 10. Bakalım. Şimdi Monçu'nun ordusu Sibir'i kuşatıyor abi. Sibir çok güzel bir yer. Oraya yardıma gitmemiz lazım. Belki bize verir. Hızlandıralım burayı. 413 kişi savunuyor yani kazanabilirler. Belli olmaz bu işin sonu. Ha, gündüz saldırdık. Kuşatmaya girelim abi. Oy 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 oy. Arkadaşlar ölmeyin. Bizden kimse ölmesin abi. Çık yukarı, çık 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 çık. Ne oldu, bir flashback yedik. Niye çıkamıyoruz abi? Ha. Onun öldük lan. Vallahi öldük ha. Canımız çok azaldı. İn aşağı in. Kuşatma kulesi gitti. Abi arbalet kullanan var ya. Bunu aldık. Yıkın. Yıkın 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 yıkın. İndirin. Yürüyün. İndirin abi. Açın. Yukarıdan ata neden? Var vallahi. İte bak ite. Oğlum öldüreceksiniz lan bizi.
Lan girin lan şuraya. Allah sizi ne yapmaya mi? Girin lan. Sıkıntı yok, kaleden alırız. Bizim şifacı ne durumda abi? Şifacıya şunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Kalkan ver. Ok ver. Tamam. Bir süre bekle abi. Geberdik ya. Ama ordumuzdan pek ölen giden olmadı da. Biz öldük yani. Sibir'i bana verin. Ha. Ver Sibir'i bana. Kenti yönet. 10.000 at abi. Festival oyunlar. Panayır alanı. Öncelikli. Tahıl ambarı. Su kemerleri. Kuşatma atölyesi. Atölyeler, meyve bahçeleri, milis bölgesi, eğitim alanları. Aynen bu şekilde devam abi. Bir şehrimiz daha oldu. Güzel oldu bu. Sadakat -2,5. Buna bir çözüm bulmamız lazım ama. Şimdi kenti yönet desek. Yönetilen yerleşke. Diyorsunuz. Bu nereli abi bu? Şimdi bizim birlik. Klan diyelim, üyeler. Ya da notlara girelim. Klanlar. Sarıkaya. Şimdi Caykant, Alicin Malicin geç. Batanya'ymış bu. İmparatorluk, yurtsuz. Şanssız Uman. Aha. Şanssız Uman. Gel. Seni birliğime gelmen lazım. Ama şanssız Uman'ı buranın şey yapacağız. Yöneticisi. O sıraya kadar dinlenelim abi. Bizden kim gelişmiş? Alicin. Al canım. Sana vekillik. Oo, vekilliği iyi. Sana o zaman bir tekelli silah. Hatta birlik. Olsun da şey iyi. Tamam. Peki. Al hadi al. Kaleye git. Zindana git. Tutsakları yönet. Kimse yok. Bir süre bekleyelim burada. Bizim görevlerde durum ne? 19 gün. 3 gün sonra gelecek. Bir 3 gün geçirelim şurada abi. Musun geldi buraya. Başka bizlerden kim gelişmiş? İzcilik al. Şifacı. Yerleşkede dinlenirken hadi la hadi şu 3 gün geçsin hadi. Hızlıca geçirelim buraya abi. Bir su içeyim ya.
Nasıl içiyorsun amına koydum, yavaş iç la. Üstümüze başımıza yarrağımıza kusacaksın la. Amına koydum.
Güzel araç alıyoruz. Kanka bu ne parası oğlum bu? Düşür 500'e. Bu ne oğlum? Bunu da 1000 yap. Hı? Ha, Sibir ücretsiz olsun şimdilik. Allah bin belanı senin ya. Gel şanssız duman gel. Şimdi. Niye 4 kişi birliğimden ayrıldı abi? Kaleye git. Garnizonu yönet. Bunları at. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da. Ha, düşür. Bir süre bekleyelim. Abi isyan riski var. Burayı halletmemiz lazım. Güvenlik. Niye güvenlik? Köy sorunları. Köy sorunlarını halledelim abi. Neymiş? Tamam konuşalım. Tamam, kaçırılmış kızını bulalım. Ha. Yani lord olduğumuz bitmedi.
Bir de bunun kızını bulacağız. Yakınlardaki köyleri. Kuval'a gidelim. Alebata'ya doğru. Gidelim Alebat'a doğru. Köyü araştıralım abi. Şunun üstünde ünlem var. Ona doğru gidelim bakalım.
I am at your service.
Şuraya gidiyoruz. Koş. Koş canım. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Şuna bak ya. Babasından kaçıyor ya. Yürü. Güvenlik artık. Abi köy sorunlarına başlarım şimdi seninle. Konuş. Şimdi senden sana ne görev lazım? Ha, birliğine 16 yağmacı veya haydut almanı ardından adamların tercihine göre dem alacaksın. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi oğlum hadi. Garnizon iyi, yakın sığınak. Onu halledelim. Sığınağı çözelim abi. Akşamı bekleyelim, burayı da halledelim. Bölümümüzü sonlandıralım abi. Hadi biraz hadi. Saldır. Di. Hücum. Dur lan. Herkes hücum abi. Abi kan muhafızları çok şekiller ya. Ama bir sonraki Bannerlord serimiz abi Batanya üzerine olacak. Orada da Batanya okçularıyla şov yapacağız. Şimdi atlı okçuyla şov yapıyoruz. Hobaley. Hobaley sen bir yat aşağı. Kalkın bakalım gencolar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yürüyün çocuklar. Biraz atletizm kazmamız lazım ya. Vallahi. Onu indirin. Bu da öldü. Yürüyün yürüyün yürüyün. Hızlıca indirelim abi şunları. Bana mı atacak?
İndirin şu lavuğu. Çünkü daha hızlı koşuyormuşuz, onu anladım abi. Sen öldün. 40 vurdum, onu indirin. Güzel. Hadi abi, hadi abi. Arkadaşlar büyük bir risk alacağım. Kalkanlı elemana tek attım lan. Hadi bunlar da kalsın hadi. Burayı temizledik. Şimdi güvenlik artı 11'e çıktı. Güzel. Zanaatçılar bilmem ne falan filan. Hareket etmelerine olanak sağlayan bir karar. Oğlum bu nesildir iş gören. Yürü git. Allah Allah. Ne var? 13 köy sorunları falan filan. Yürü git. Avro var ya çok pis isyan edecek. Neyse bu diğer bölümümüzün konusu. Şehrimizi güvenli bir şekilde sadakatini arttırmak. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz videoyu abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bye bye.